Ay şurası çok güzel. Bakamadan yapamıyorum.
Prime sezonunu bu tarz zamanlarda yaşıyorsunuz.
Abi arkadakilerin sesi çıkmıyor. Bunu her gün yapıyorlar. Gerçekten müthiş bir yer ya.
Herkese selamlar.
Herkese selam.
<laughs> Şu anda sabahın körü saat 5 <laughs> ve biz nereye gidiyoruz?
Saat 5. Pool'a gidiyoruz.
Sabah erken saatlerde yüzebiliyorsunuz. Özellikle bizim bulunduğumuz mevsimde. Açıkçası hava çok sıcak olduğu için insanlar gün içerisinde orayı seyahat etmekte zorlanıyorlar.
Yani
Şimdi birazdan yola çıkacağız. Bakalım bizi neler bekliyor, sizinle de paylaşacağım.
şimdi otelimizin oraya doğru yürüyoruz. Birazcık sahile yürüyüşe çıkmıştık. Çünkü erkenden çıktık. Hemen bir taksiye atlayıp gideceğiz. Zaten çok da uzak değil. Yani bulunduğumuz bölgenin sadece karşı adasına geçmiş olacağız. Otelimiz böyle. Sea Central.
Taksi zamanı.
Ve şimdi taksimize biniyoruz. Geldik ve tam sorduk şimdi buradaki görevlilere. 5.45'te içeri alacaklarmış bizi. Evet, bizi şu an içeri aldılar. Ya şu an o kadar güzel bir şey oldu ki. Normalde bar kısmından aslında rezerve etmiş. Sonuçta havuza gireceğiz yani. Bir önemi olacağını düşünmemiştik. Ve sanırım ilk defa geldiğimiz için bize böyle bir güzellik yaptılar ve biz yatakları verdiler. Bize tam karşımız şu anda Palm Jumeirah manzaralı. Yani çok güzel. Size şu anda manzarayı da göstereceğim. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Manzarayı göstereceğim deyip beni göstermen detayını sevdim. Keyifli, güzel. Zaten tahmin etmiştim. Bence Dubai'nin zaten prime sezonunu bu tarz zamanlarda yaşıyorsunuz. Çünkü yani genellikle sıcaktan dolayı böyle çok kalabalık olmadığı için insanlar en iyi hizmeti almanıza odaklılar. Burası doluyken de en iyi hizmeti vermeye çalıştıklarından eminim ama hani müsaitlik olduğunda da neden ekstradan upgrade şansları olmasın ki diye düşünülüyor.
Ve şimdi size manzaramı gösteriyorum. Biz de deriniz, yüzebiliriz.
Şey yap bize bir... Aynen, kesinlikle.
Burada yaşayabiliriz.
Yani bence burada çok keyifle vakit geçirilebilir.
Herkese selamlar. Şimdi yemeğe geldik. Bugün sabah yaklaşık 4 gibi uyandık. Havuza gittik. Skypool'a. Hem çok yerinde ve doğru bir zamandı. Hem de gerçekten çok yorucuydu. O yüzden güzelce uyuduk, dinlendik. Şu anda saat 1 suları. Çok keyifli geçiyor bu arada. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Biraz Gökçe'ye vereyim.
Herkese selam tekrar. Otelimiz de müthiş. All inclusive, her şey dahil oluşu çok iyi. Gözümüzü açıyoruz, yemek oluyor. Kapatıyoruz, acıkıyoruz, gecenin bir vakti yine oluyor. Biz birazcık da zaten hani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gibi bir plandansa çok daha rahat ve keyfini çıkarabileceğimiz bir plan yaptık.
Sanırsam iyi oldu.
In Sharjah State. So that is where you can drive the ATV, the buggy, the quad bike.
Evet, herkese selamlar.
Selam.
Şimdi daha önce bahsettiğimiz gibi çöl safarisine gidiyoruz. Bedevi gecesi. Burada Dubai'de çok meşhur. Genelde gelen turistleri önce bir ATV turu, arkasından böyle çölde Toyota tarzı pick-up'larla böyle drift atarak eğlendiriyorlar. <laughs> Devamında da sizi alıp bir akşam yemeği yemeniz için bir kamp alanına götürüyorlar. Evet, teşekkür ederim. <laughs>
Ama orada da bol bol görüntüler koyacağız. Oradan detaylıca izleyip gelip gelmemek istediklerine karar verebilirler.
Sen ne renk istiyorsun?
Ben de kırmızı istiyorum.
Tamam, okey. She would like to have red also. What's your name?
My name is Farhad, Muhammad Farhad.
Muhammed Farhat. Everybody is Muhammed. <laughs> Muhammed bin Muhabbet.
You want face cover?
Yes, please.
Dubai Şeyh Murat Demiroğlu. Heyecanlandım. Ses alıyor değil mi şu an?
Tabii.
Olur mu?
Olur. Peki de.
Ha?
Yüklenir.
He?
Düşmez değil mi bunlar?
Yüklenir mi?
Düşmez. Hiçbir şekilde düşmez burada.
Senin şeyin nerede? Aa, okey.
He?
Yüklenir.
Tamam peki.
আমি দিছি না মালিক ভাই দিছে।
Aha, Ankara havası çalıyor. Çok üzüldüm ya.
Ne kadar havalı gözüküyorsun ya bu arada.
Gerçekten.
Yakıştı ha sana da, Arap prensesi gibisin.
Moralim bozuldu. Teşekkür ederim.
Hemen düzeldi, yüzünden gördüm onun tatlı tebessüm.
Evet, şu anda hazırlandık. Gidiyoruz, bizi çağırıyorlar. Yani bakalım nasıl olacak. <laughs>
<laughs>
Abi arkadakilerin sesi çıkmıyor. Bunu her gün yapıyorlar mı ya? Oo.
Ne var, bir şey yok ki.
Nasıl bir şey yok?
Ne oldu abi, bir şey yok.
Şimdi tabii kimse kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız iş.
Hayır, bu tura dahil.
İçinde içinde.